Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta yeni bir seriye başlıyoruz. Hoşçakalın. Serimiz başlıyor. Ay, bugün de çok yoruldum ya. Allah lan, çukura düştük. Allah'ım yarabbim. Lan buraya yeni yapılmış. Ana burası da yeni yapılmış. Lan. Lan kardeşim niye bu çukuru kapatmıyorsunuz ya? Ben geç şuraya. Neyse ben bir şu kaç şu evden çıkak. Tamam hadi. Allah! Lan buraları niye kepçe kazıp da bırakıyor böyle? Lan, lan ana buraya bir tabela yapmışlar lan. Davutlu köyü. Ya kardeşim, um, bu köy niye böyle yeni yapıldı iki tane ve şu bayraklar ne ya? Bak şuradaki bayraklar. Kardeş bir bak bana. No, niye biliyor biliyor musun? Ee, köyümüze bir saldırı yaptılar. Şu yüzdekiler gibi. Bunlar köyümüze bastı. Ama hiçbir köylüyü öldüremediler. Nasıl lan? Lan? Kan var yerde. As. E burada da kan var. Oğlum bir dakika, beni zaten bu köye araştırıcı olarak getirdiler. Davutlu köyü. Benim acilen bir camiye gitmem lazım. Heh, cami herhalde orası. Lan. Pislik. Git lan buradan. Şuradan bir gidelim biraz muhtara. Bunlar ne ya? Of. Allah'ım her taraf kan. Bir dakika. Aynen burası cami herhalde. Bir dakika, burası yine ev ya. Evin içine girmeye korkuyorum. Bir dakika girmem lazım. Bakmam lazım. Asiktir. Moralı.
Cami neresi? Burası herhalde cami, bakın. Bir dakika cami. Allah bak Allah'ım korkuyorum. Aynen burası cami. Hemen şu caminin dönüş yerine gel. Adamlar hiç mi buraya cami yazısı yazmamış? Kan. Kan kan daha fazla kan. Aynen burası bir cami. Bir dakika. Hocam. Hocam. Ay, lan bir kişi beni çağırıyor. Bir dakika. Bir dakika bir bakayım. Ne oldu? Kim var? Allah. Bu, e, bu kan izleri temizlenmişti. Ne oldu lan buraya? Ve akşam olur. Lan lan. Muhtar. Muhtarın evini burada, bir dakika. Lan bu ne ya? Uf, her taraf kan. Kedi var orada. Her taraf kan. Bu ne biçim köy lan? Muhtar. Muhtar. Heh, hocam sonunda sizi buldum ya. Hocam ıı, niye bu köyün etraflarında şey var ya, hep kanman var? Oğlum ama köyü ilk yaptığımda şeyler yani her taraf kan olmaya başladı, ben de bilmiyorum. Bilmiyor musun sen de? Ananın avradını. Akşam olmuş. Al işte en, en sevmediğim şey. Ben hala burada sabah kadar nöbet tutacağım. Ne olacak ne olmayacak diye. Bana yaklaş. Lan! Bir kişi ne dedi lan?